Anam bu kim lan? Ben miyim? Vallahi askerden beri tıraş olmamıştım ya. Ama güzel oldum, güzel oldum. Teyzeme bir söz verdim, bir yerden başlamam lazımdı. Oh. Mis gibi ahşap kokusu. Güzel, güzel. Biraz toz da var ama olsun. Biraz ilgi, biraz bakım. Gül gibi olur burası. Gül gibi olur. Evvela seni bir yerleştirelim. Güzel, oldu. Kusura kalma ya Hacı emmi. Seni de çantada tuttuk uzun süre. Hakkını helal et. Ama anca bir oda buldum. Nasıl? Fena değil değil mi? Ya ben anlamıyorum vallahi ya. Esra'ya ne zaman böyle bir adım atsam, ne zaman onun için bir şey yapmak istesem hep başıma bir işler geliyor ya. Ya resmen kızın bilinçaltında böyle kara bulut gibi bir şeyim ya. Ama, ama yok. Değiştireceğim. Her şeye en baştan başlayacağım. Ne demişler? Dünyada mekan, ahirette iman. Aha bu oda da milat olacak. Esra'nın da babasının da kalbini geri kazanacağım. Ama önce şurayı bir adam edelim. Hadi bismillah.
Ne oldu sana böyle? Neden solu verdin? Sen hiç böyle yapmazdın. Biz seninle ne vizeler, ne finaller, ne kışlar, ne baharlar atlatmadık mı? Uykusuz gecelerde birlikte dertleşmedik mi? Şimdi tam zorlu kısımlar bitti. Evimize döndük derken yaprak döküyorsun. Olmaz böyle.
Esra.
Baba.
Kolay gelsin kızım.
Sağ ol babacığım.
Şey, aklıma takıldı da gece gece. Sen bu naleti bir yerden tanıyor musun kızım?
Nalet kim baba?
Kim olacak kızım? Beni bu hale koyan o Şam şeytanını diyor.
Kadir'den mi bahsediyorsun?
Şşş, Kadir deme şuna. Kadir ismi kurban olsun. Şam şeytanı o. Tanıyor musun?
Yo, yok tanımıyorum baba.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Peki niye adınla hitap etti sana böyle kırk yıllık tanış gibi? He?
Ya şey o, e, kasabada birkaç kere öyle karşılaştık. De sen gelmeden önce Halime teyzeyle biraz burada sohbet edince...
Tabii hemen lüzumsuz bir samimiyet türetti değil mi? Lüzumsuz herif.
Yok baba öyle değil de yani başka bir şey de değil ama yani.
Tam tahmin ettiğim gibi. Uzunca düşündüm bu konuyu. Ama cevaplarımı aldım. Sağ ol güzel kızım benim. Bak ben adamı gözünden tanırım. Böyle kırk kilometre öteden ne mal olduğunu anlarım. Bu çocuk tescüllü bir deli. Bir bela müptezeli. Bak sakın ola. Öyle merhaba selam verir. Hal hatır sormaya kalkar. Sakın muhatap olma, dön git, tamam mı?
Tamam. Tamam baba merak etme. İçin rahat olsun.
Hah.
Ben işimde gücümdeyim.
İşte böyle katı ve kararlı göreyim seni, tamam mı? Hiç işim olmasın. Zaten olmaz da. Benimki de işte babalık vazifesi yavrum. Benim güzel kızım. Babasının bir tanesi. Senin saçının bir tek teline zarar verecek adamın dünyasını yakarım. Güzel kızım, kurban olurum senin.